Güzel bir haberim var size. Evet, şimdi bugün mutfağıma konuk oldu ama artık bu ekranlarda sık sık göreceksiniz Ece'yi. Benim evim olduğu gibi artık bu evi ben Ece Vahapoğlu'yla da paylaşıyor olacağım. Ece'nin de programı geliyor yakında. <laughs> Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim, çok teşekkür ederim. Ne güzel, şimdi ev gibi bir ortamda konuk oldum. Evet, ben de 360 ekranlarında olacağım çok yakında. Çok heyecanlıyım. Özlediğim de bir dönemde çok güzel bilgi enerjilerle birlikte olacağız. Cumartesi ve pazar günleri.
Aynı günü paylaşıyor olacağız.
Evet, ekranlarda.
Bir de harika, arka arkaya. <laughs>
Evet, cumartesi ve pazar günü ekranlarda olacağım. Çok heyecanlıyım, çok özlediğim, çok iyi bildiğim, güzel konuklarımla sohbet edeceğim bir program geliyor.
Evet, çok yönlü bir insansın. Çok da iyi bir televizyoncusun.
Teşekkür ederim.
Hoş geldin aramıza o zaman.
Hoş bulduk. Geçen gün şeyi düşündüm, kaç senedir sunuculuk yapıyorum diye. 25. yılıma yaklaşıyorum. Gümüş yıl. Yani inanamıyorum ya, gümüş yıl, hani derler ya gümüş altın yıl falan. Gümüş yılıma yaklaşıyorum sunuculukta.
Çok güzel. 360 ekranlarında bu gümüş yılı kutluyor olacağız efendim.